Merhaba arkadaşlar, az önce kapattım ve sınırsız, artık sınırsız ne kadar video çekebilirim. Çünkü ben ayarladım arkadaşlar. Ve 1-1. O yüzden şey maç dağılacağız tamamen. Bak böyle oldu arkadaşlar. Dümdüz hayal oldu ya, aman aman ya, lan lan lan. Kendime gol atacağım. Allah'ım yarabbim. Lan bir canım kaldı, 100. Ölmem değil mi? Can dolu değil de şurada. İyi. O
Ya bilerekten atmadım.
Beni ağlattılar senin. Ben kaçıyorum yani. Ya gelin şimdi. Beni aman aman. Beni kovalıyor. Anneciğim onun bacını gözünü zulümünü beni sikeceğim ben. Sinirlendiriyorsunuz beni.
Y5'e gol attım.
Abi sinirlendi. Benim bir canım vardı, adam sinirlendirdi, öldürdüm lan.
Ne yapayım?
Abi dikkate yapıştırmak istiyorum şu elimi tutamıyorum. Abi bırak buraya. Abi bırak buraya. Tamam, sakin sakin.
Sonra, o sırada.
Şimdi <laughs> bekledim.
Tutamıyorum ben. What?
<laughs> Abi üstüme sıçtı.
Hadi.
<laughs> Tuvalette oynuyor arkadaşlar. Sikeceğiz. Oha ne ara kadın abi. What's boy?
Oyun dondu ya. Oyun. Oyun donmaz gelmişti.
Bakalım.
<laughs> Aa zaten bebeğin ölüyor ha. Lavda.
Bebe. Neyse.
Ben bir daha tuvalete gidiyorum. <laughs> Bu arada 2 saattir hoşluğum. Senin beynin.
Da anca kırılıyor.
Siktim şimdi ya ben.
Aa, götümü salayım şu.
Yertan orada birisi var. Bak. Siktim.
Ebeni ebeni ebeni. Ebeni ananı bacını dedeni hilali eneni eneni bebeni sik.
Ay oğlum. Bir şey oynayıp falan fark etmez. Hepiniz severiz.
Abi o çarıların arasında bak burada.
Biliyorum.
Ne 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 Nita Nita bokunu yerim Nita ananı beceni.
Öldü. Hadi. Hadi oğlum. Ölmedi.
Ebeni. Abi sen bak şeye telefona, ben videoyu durduruyorum. Şey bak.